Neşeli Vakitler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi kızım?
Hı hı.
Evet, Red Ball Ormanın Derinlikleri 26. bölümden devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ay, zıplayamadım.
Hadi aman. Dikkat et kızım.
Baba ben şimdi bu düğmeyi açtım.
Tamam.
Geri geldim.
Tamam.
Buradan zıpladım.
Ay, onlar içeri girdi. Ay, sen burana kadar inan ki görmedin o kırmızı çukur.
Ve düğmeyi açıp.
Ay ne yaptın sen ya?
Aa!
Nasıl bölüm burası?
Ne oldu ya?
Heh, dikkat et.
Gerçekten nasıl bir bölüm burası?
Dikkat et kızım.
Çok sıkıntılı bölüm baba.
Çok evet. Biraz böyle dikkatli olmamız lazım.
Aa!
Aman! <laughs> Düştük. Devam edelim kızım.
Ucundaydım ha.
Evet. Ay, acaba yıldızlardan vaz mı geçsek? Ne yapsak?
Hayır.
İnatçısın yani. Alacaksın hepsini.
Evet.
İyi hadi bakalım kızım. Çok güzel geçtin bölüm. Tamam.
Uhu, uhu, uhu.
<laughs> Ay o şeye nasıl basacağız?
Evet.
Ay geliyor, dikkat et. Ay canımız gitti.
Altından geçecektim.
Bak geri döndü. Bize çarpınca geri döndü. Gördün mü? Bize çarpınca geri döndü kızım.
Hadi gelsene. Oo baba Ninja da bir saate falan gelmiyor ya.
Ay dikkatli olalım kızım. Aman. Aman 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 aman.
Bam.
Ay ay ninja'yı kullanarak kapıyı açtı.
Evet.
Evet, bölüm seviye 27'deyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şuradaki kareyi bir öldüreyim.
Ay testerelere bak.
Woohoo, woohoo, woohoo.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Ay!
Bak şunlara nasıl. Ay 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 çabuk zıpla geriye.
<laughs> Testere beni kovalıyor baba.
Kaçtın mı? Tamam. Kızım amacı bizi patlatmak. Ay bak melek etti bizi, melek.
Patlattı.
Melek oldu.
Malak.
Ay ay bak yine melek oldu.
Malak.
Kızım buna 3 tane canın da olsa bir kere çarpınca gidiyor.
Yine balık.
Ya ne yapıyorsun kızım ya, dikkatli ol.
Ya baba ortasına atlamaya çalışıyorum.
Dikkatli ol. Ay, ay kızım lütfen aceleci olma. Bekle. Bekle. Bekle.
Bak orada fazla gidiyor.
Elif. Kızım fazla gitmesin. Bekle. Biraz bekle. Heh. Dikkatli ol. Evet şimdi tamam çok güzel. Şimdi evet çok güzel. Evet şimdi. Bak topa bak nasıl endişeli. Gördün mü bizim topu?
Evet.
Yellow ball. Ay dikkat et buna. Aman hiç bana hiç elleme.
Kare sana hiç karışmayacağım.
Ay geldi ninja.
Ninja.
Küçük ninjalar.
Oy. Oy.
Ay tamam o tamam.
Oo.
Ay ay ay, ay senin üzerinden atladı bak. Bak dikkat et bunlara aman kızım. Aman hiç can verme tamam mı? Burada hiç can verme. Ay bölüm nasıl bölüm?
Ay bunlar sıralı.
Çok sıkıntılı değil mi?
Atla karşıya. Evet. Ay düştün aşağıya. Ay, canımız gitti ya yine. Hiç yoktan. Çok güzel. Bekle bekle, aceleci olma. Şimdi kızım. Heh, bekle. Şimdi. Evet. Çok güzel daha. Şimdi demeden atladın.
Beklememe gerek yok ki.
Aferin kızım. Seviye 28 arkadaşlar. Ay tel.
Ben burayı çok hızlı geçeceğim.
Şunlara bak ya, hareket ediyor mu bunlar? Ay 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 düşüyorsun zannettim kızım ya. İyi kurtardın.
Aa bak sabit kalmışlar.
Ay şunlara bak. Bak nasıl bakıyor bak.
Aynı tahtalar gibi.
Ay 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 ay. Nasıl gitti canlar? Dikkatli ol. Dikkatli ol kız. Ay ay ay. Gidiyor canlarımız gidiyor.
Ya.
Gidiyor canlarımız gidiyor ama dikkatli olalım kızım.
Seviye 28'deyiz. Değil mi baba?
Dikkatli ol. Evet kızım. Ay dikkat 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 dikkat.
Hızlıca geçeceğim.
Bak şunlara bak nasıl sabit bakıyorlar.
Kareler.
Bak bak sinirli sinirli. Az önceki gibi can vermeyelim. Heh, çok güzel. Ay bir yıldız da alttaymış köşede. Tamam devam edelim. Ay şuna bak bak bak. Üste çıktı daha yükseğe atladı gördün mü?
Hop. Hop. Hop.
Ay kütüğe bak. Aa, bu kütük mü gidecek ya? Aa kızım. Ay kütüğümüz gitti ama sen gidemedin. <laughs> Dikkat et. Dikkat et kızım. Ay hızlı hızlı. Heh, çok güzel. Çok güzel. Harikasın kızım. Devam et. Heh. Çok güzel.
Woohoo.
Geçmiş olduk burayı da.
Evet.
Seviye 29 arkadaşlar.
Hop, burada hızlı geçmeye çalışacağım.
Ay ne var burada? Ha, bu şey tamam. Ha, sen şu kütüğü kullanacaksın. Şuraya atlayacaksın. Aynı zamanda o kütük yavaş yavaş gidecek. Değil mi? Ay gitti. Bir daha geri alman lazım. Ay kütük gidiyor. Biz de peşinden gidiyoruz arkadaşlar. Kütük takibindeyiz.
Kötüyü kovalıyor.
Evet. <laughs> Çıkalım üzerine. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Çıkalım, çıkamadım, çıkamadım.
Ay dikkat et burada.
Çıktım.
Heh. Şöyle. Tamam.
Seni pis kütük.
Bak yine aynısı olacak. Bak uzaktan atla. Bak. Uzakta yakınında olduğun için atlayamıyor. Kızım dikkat et, seni o arada sıkıştırmasın. Bak orada patlarsın.
Doğru diyorsun. Geçeceğim arkana, arkana geçeceğim, arkana geçeceğim.
Tamam geç. Uzaktan gel üzerine zıpla. Uzaktan. Bak uzaktan kızım.
Baba uzaktan atlarım ama olmuyor işte.
Bak atlayınca oluyor işte. Sen niye orada uzaktan atlamıyorsun? Uzaktan atlamıyorsun sanki orada ha yavrum. Bak bir de başa kadar getirmene de gerek yok. Heh. Gel şimdi çık üzerine. Atla. Heh, zıpla. Ay kütük de öyle yavaşladı ki böyle aheste aheste geliyor arkadaşlar. Aheste aheste.
Böyle gidiyor baba. Sanki kütük gözlerini kapamış uykusu var.
Böyle Seda Sayan'ın şarkısı gibi gelir aheste aheste.
Gelir A, S, A, S, A, S mi?
Hı hı.
Ne garip.
Evet yani yavaş yavaş böyle narin narin geliyor.
Hadi bakalım.
Hop.
Hoppala. Tamam, o da tamam. Onu da imha etmiş olduk.
Jüriden mi bahsediyorsun sen?
Evet.
Evet, doğru diyorsun.
Ay ay ay, buraya dikkat, düşersin.
Hop.
Bak dikkat, alttaki. Heh.
Hangi jüri?
Alttaki çıksın.
Hangi jüri baba?
Çıktı. Ne jürisi kızım?
Az önce söyledin ya.
Ay yanlış anlamışımdır bebeğim. Ya, hatırlamıyorum jüri müri, ben bir şeyden bahsetmedim ya.
Aa doğru ya. Ben de şimdi hatırlayamadım.
Ay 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 ay. Oyunumuza adapte olalım kızım. Ay ne? Kızım tepelerde geziyor ama çıkamıyor. Bekle, aceleci olma. Ay yine şey olduk, melek olduk, melek. Tek tesellimiz o arkadaşlar. Melek oluyoruz. Kızım bunların hepsi bir şey almak için mi ya? Ay bir can daha gitti. Bak sıkıştın orada, geri gel. <laughs> Strese girdi bizim Elif Hanım. Ay dikkat et. Ay kızım gitmesek mi? Boz.
Patron.
Evet. Ay çarp.
Patrone.
Ay kızım burada şey var, testere var.
Baba ama bu haksızlık değil mi?
Neden?
Onun
Ay çok sinirli.
6 canı var. Bizim kaç canımız var?
Bizim 3 tane, onun 6 tane. Doğru, haksızlık bu. Boss haksızlık yapıyorsun bize. 6 tane canla gelinir mi ya?
Senin 6 canın var. Bizim 3 canımız var ya.
Ne? Tabii ki de şu topumuza bak nasıl da endişeli testereler olunca.
Şuna bak.
Bak yine üzerimize gelecek. Bak. Üzerimize gelecek. Geliyor bak. Dikkat. Dikkat et kızım.
Boss.
Aman.
Beni yenmeye çalışma.
Aman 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 aman. Aman aman. Ay aferin. Tamam çok güzel. Ay çarp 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 çarp. Bir can daha gitti. Tamam. Testere dikkat. Ay dikkat et. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Aman aman topa bak nasıl endişeli. Yellow ball oğlum. Sakin ol.
<laughs> Oğlum mu?
Hep endişeye gerek yok. Elif oynuyor. Ay dibinden geç.
Ben seni oynatıyorum.
Evet. Ay. Ay küçük yavruları geldi. Ay boss üzerine basıp geçiyorlar ya seni. Patrona bak. Hı.
Ne?
Yanda durmuş üstelik. <laughs> Yan yan duruyor bak. Nasıl nefes alıp veriyor bak.
Şöyle atmış.
Nasıl hareketli. Evet.
Böyle yapıyor.
Dikkat et.
Değil mi?
Dikkat et kızım. Evet. Dikkat et sen yine de. Ay, ay, ay gitti bir canımız ya. Niye onu bekliyorsun?
Ama bu işte patronun üzerinden geçiyor o yüzden.
Ya patron izin vermesene ya.
Ya biz on...
Konsantremizi bozuyor ya.
Anam.
Ay geç. Heh.
Bu da neymiş?
Çok güzel. Devam edelim kızım. Ay bir tane daha geldi.
Ya yine patronun üzerine çıkacak ya.
Ay, heh. Şunları şöyle yok et hemen ya.
Ha.
Ay çok sinirli. Bak bak bak. Kudurdu var ya, kudurdu. Aman dikkat. Ay bir daha geldi.
Kesinlikle.
Bak gördün mü? Acaba kaç tane yollayacak böyle ya?
Acaba 100 tane falan mı olacak?
Dikkat et. Heh. Ya şunları hemen yok et ki iyice sinirlensin. Ay şu sinire bak. Allah'ım daha uzun atlıyor. Çarp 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 çarp. Ay bir can gitti tamam. Dikkat et.
Ay baba bu çok zor.
Çok sinirli. Dişlere bak çarp. Çok güzel. Yok yok kolaylaştı sanki.
Doğru diyorsun.
Bak bu sonuncu hakkı. Eğer yine gözleri sarı olursa. Ay çarp. Ay diyor bak. Ay diyor. Bak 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 patlayacak bak. Gördün mü patladı. Şu bizim şeye bak. Red Ball'a bak nasıl zıplıyor bak.
Baba. Karanlık fabrika.
Aa, arkadaşlar buradan evet Karanlık Fabrika bölümüne geçmiş olduk.
Birkaç bölüm de buradan oynayalım.
Birkaç bölümde buradan devam edeceğiz. Başlayalım kızım.
Evet.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Her bölümün baba, her bölümün müziği değişik, farkında mısın?
Evet çok güzel müzikleri. Ay burada lazer var.
Oo, lazer.
Lazer var. Dikkat dikkat çabuk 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 gel. Ha, gelmedi tamam.
Lazerler çok tehlikeli.
Ay dikkat et kızım. Hiç affı yok bu lazerin var ya hiç. Yani değer değmez ölüyorsun yani. Kurtuluş yok. Ay dikkat. Çok güzel.
Sanki toplar ve kareler düşman gibi.
İyi. Ay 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 ay. Kızım ay iki canımız gitti boşu boşuna ya. Ay düşeceğim mi? Yok düşmedim. Aa, kızım akrobasi hareketleri yapıyorsun yavrum. O kadar kendine güveniyorsun oynarken. Ay, orada bekle. Bekle. Heh, çok güzel. Ay, illa onu alacaksın kızım değil mi? İlla onu alacaksın.
Evet.
Devam edelim kızım. Ay. Dikkat et aman. Dikkat et aman. Ay dikkat. Dikkat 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 dikkat. Atla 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 atla.
Ay.
Geç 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 geç. Abo geliyor. Vallahi ucuz ucuz sıyırdın yani. Bak bence oralarda çok gezme kızım. Ya da hemen atla bak hemen atla. Ay geri gel. Bak hemen atla. Ay vay çok hızlı geliyor ya. Dikkatli olmalısın burada. Hızlı. Evet çok güzel.
Ay.
Ya ay patladık.
Direkt üstüne.
Kızım o nasıl bir şeydi ya? Terminator gibi bir şeydi o.
Patlayıcı kare.
Ay şuna bak şuna bak şuna bak. Ay ay bizden uzakta patla oğlum. Bizden uzakta patla. Öyle sinir ki sinirinden patlıyorlar kızım.
Bize patlayacaksan.
Ay, aman.
Hayır.
O kadar sinirliler ki bunlar sinirinden patlıyorlar biliyor musun? Ama bir canımız daha gitti.
Evet.
Aman dikkat.
Woo!
Dikkat et kızım.
Diğer bölümü bir canla geçtik.
Ay dikkat et.
Zaten insanların kalpleri bir tane.
Oba dikkat et. Dikkat et kızım. Oba dikkat et. Ay aman.
<gasps>
Bir lazer daha. Kızım bu lazerler çok tekin değil. Aman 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 bekle. Ay ay ucunda yakalandın ya. Ucunda yakalandın kızım.
Bir de ilk başından mı?
Evet.
Baba, gerçek
Zalim oyun. Karanlık fabrika çok kötüsün.
sanki
Devam edelim kızım. Aman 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 buraya dikkat. Bak ucundan yine yemeyesin ucundan. Biraz daha gel, biraz daha gel. Heh. Ay geç, hızlı geç. Tamam çok güzel.
patlayıcı kare.
Ay aşağı düştük.
Aya!
Kızım tek tek seferde üzerinden atla bak. Çarpsın atla. Atla, atlamazsan atlayamıyorsun. Bak atlamayı ayarla. Heh. Bak şimdi bak orada hızını kesme işte. Anladın mı? Geriden atla bak.
He.
Şimdi atla. Atla.
Şöyle.
Kızım daha geriden atla. Heh. At. Ay olmadı yine.
Of.
Bak. Yine erken atladın. Heh, böyle. Ha. Orada kendi sinirinden patlasın. Devam edelim. Ay dikkat et buraya geliyor, yavaş geliyor.
Orada kendi sinirinden patlasın dersin.
Böyle sinirli ya, çok sinirli geliyor. Abi bir tane daha. Ay, ona da dikkat. Ay, düşmesin aşağıya, dikkat et. Oo, yıldızımızın peşindeyiz.
Ahu.
Devam edelim. Ay dikkat et, dikkat, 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 dikkat. Heh, tamam.
Karanlık fabrika bence çok kolay ya.
Ay, ay, ay dikkat et. Ay bunu hareket etmiyor. Acaba tepesine çarpınca mı hareket etmiyor ya? Ay kızım ezilecek pestilimiz çıktı ya.
Ya çok erken atladım.
Anında melek olduk.
Pestil mi? Ne aklına, nasıl aklına geldi pestil?
Kızım eziyor ya bak, pestil gibi dümdüz ediyor bizi bak. Ay kaçamadık.
Aa, çok zor.
Bak orada bir görün. Tamam mı? Zıpla. Heh. Çok güzel. Zıpla. Tamam. Bizden uzakta patlıyor iyi ki.
İki canım gitti ama.
Dikkat et. Dur geri dönsün. Geri dönsün. Tamam şimdi. Şimdi gidebiliriz.
Dur daha da hızlandırsın.
Ay, uzun bir atlama yaptık o şey sayesinde ya. Dönen tekerlek sayesinde. Ya bu ne? Ha, basacaksın. Sana doğru gelecek. Gelsin, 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 gelsin diye.
Tamam da bir dakika baba. Aa, gidiyor.
Ay kaçırdık. Biraz daha gelmesini beklememiz lazım. Tamam mı? Biraz daha gelecek kızım ondan sonra. Bekle gelsin. Ama erken çıkıyorum bak. Ay atladın mı? Tebrik ederim kızım. Yani beklemiyordum inan ki. Ay ne yaptın? Bilerek kendini aşağı mı atlamak istedin yani? Ay o gelsin zaten üzerindeyken onları alıyorsun ya kızım. Ay biraz daha gelmesini beklemen lazım. Acaba sonuna kadar geliyor mu? Bakalım bekleyelim.
Bak burada bırakacaksın, sonuna kadar kendisi gelecek. Sonra üzerine atlayıp karşıya geçeceksin diyeceğim.
Ay ben düşeceksin sandım ya. O kalsın ya, tamam. Devam edelim.
Oo, bu ne?
Ay, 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 aşağı atla, aşağı atla, patlayacaksın. Kızım böyle kenarından aşağı atlasaydın kurtarmıştın. Atla, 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 boş ver o şeyi.
Ay.
Bekle, bekle, uzakta dur. Heh, şimdi git yavaş yavaş.
Ay yıldızı unuttum.
Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ay en kötü bölüm.
Evet tamam, geçmiş olduk. Seviye 39'dayız arkadaşlar.
Ay!
Ay dikkat et.
Çok eğlenceli.
Kızım dikkat et. Ay, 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 üstte sıkışmayasın. Çok güzel, çok güzel bir hareket. Uzun bir atlama.
Woohoo, woohoo, woohoo.
Aman. Ay, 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 onun tam ayarını yapman lazım.
Wow.
Böyle kenarına gelirsen canın gidiyor bak. Ay.
Oo.
Bura ne ya? Ay, burası biraz sıkıntılı bir bölüm belli. Baksana ya, anında patlıyor ya, anında. Acaba biz onun üzerine mi basacağız ya? Ay aşağı atladım resmen. Harakiri yaptı kızım. <laughs> Devam edelim, devam edelim kızım, devam edelim. Ay aman dikkat. Ay, hiçbir şey olmadı, gördün mü? Bekleyelim. Ay düşeceksin. Kızım, çok tedirgin oldum seni öyle yapınca. Ay çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir hareket. Düşme, sakın düşme, bekle. Kızım. Ay dikkatli ol. Ay dikkatli ol ya.
Ya!
Çok erken davrandın. Bekle, bekle, bekle. Sakin ol. Bak sakin ol dedim sana ya. <laughs>
Ya çok garip.
Burası biraz zaman alıyor. Bekle. Acaba?
Ya direkt üstüme geldi.
<laughs> Patladı yine ya. Oho kızım.
Biraz sabırlı. Ay sabırlı. Müziğin ritmine kendimizi kaptıralım.
Ama bizi uzaktan nasıl görüyor?
Ay az kalmıştı var ya, altından geçecektik. Az kalmıştı. Devam edelim sabırlı bir şekilde. Ay, ay, ay zıpla bir daha, bir daha. Bekle. Bekle, o biraz hareket etti yerinden sanki. Şimdi olacak bak kızım. Ay farklı bir yöntem. Evet şimdi. Bir daha. Ay çok güzel, tamam. Sabırlı ol. Sabırlı ol. Sabırlı ol. Kızım. <laughs> Devam edelim. Ay devam edelim ama dikkat et. Dikkat et kızım. Ay dikkat. Dikkatli olmamız lazım. Ay tamam, o şeyden Terminator küçük kare toptan kurtulduk ama ay düşeceksin sandım kızım.
<laughs> Geçti.
Seviye 40. Ay bu ne? Ay bak böyleyken atlaman lazım. Çok güzel. Çok güzel kızım. Aferin. Ama canlarımızı harcama boşuna ya. Ay şuraya bak. Ay. Ay sandım ki lazerden başlayacağız. <laughs> Pestil olduk. Daha dikkatli. Daha dikkatli. Evet daha dikkatli kızım. Ay dikkatli. Aman bu Terminator.
Babacığım.
Ay ne yapıyorsun sen ya? Aşağıya atlıyor. Dikkat et. Aman dikkat et. Dikkat. Bekle bak bekle. Bekle seni görsün biraz git. Ay atla üzerinden. Üzerinden atla. Ay ha, tamam. Wow, öldün sandım. Madalya yükseldi kızım. Devam edelim.
Numaralar yükseldi.
Seviye 41. Aman. Ama aman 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 hızlı. Hızlı kızım. Ay ay son anda sıyırdın.
Aa, ucundayken.
Son anda.
Evet. Aa, bu ne, bu ne?
Ay onu götürmen lazım galiba. Evet. Kızım. Bu bölümde bırakalım mı bölümün sonunda?
Evet.
Tamam.
Ay yıldız.
Ay ben yoruldum. Sen yorulmadın mı?
Ben de yoruldum.
Madalya yükseldi diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu kadar yeterli. Bu <laughs> arada Elif Sude yine aşağıya atladı.
Ay ben aşağı atmam kendisi.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Bir sonraki oyunumuza ardından devam edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.